Beraber arkadaşlar DLS 2000, 2023 oynayacağız arkadaşlar. DLS'de ben biraz kastım. Ama size göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, maçtan çıktım.
This is getting ugly. I know what you say about me. I break my back just to watch it all fade away.
Evet arkadaşlar, şimdi size takımı göstereceğim arkadaşlar. Takım böyle. Jack Grealish var. Santos var. Hepsi atmıştık ama bir tek 58'ler yedeklerde. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. İşte şimdi maç başlayacak. Maça girdik. Başarılar. Diren FC. Maç başladı arkadaşlar. McKenner. McKenner bıraktı Jack Grealish. Jack Grealish'ten önce son anda kaleci açıldı. Son anda kaleci açıldı arkadaşlar ya. Neyse, taç. McNair. McAtee. Jack Grealish. Jack Grealish uzaklardan şut. Sonra Devropune. Çok değişik ismi var arkadaşlar ama neyse. Lekeri. Aldı şimdi topu. Jack Grealish. Jack Grealish. Hata yapar o. Taç. Jack Grealish. Mikate. Kukas. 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 Aldı şimdi bu Kukas. Santos'a bıraktı. Santos gidiyor. Santos yaptı ortayı. Arka tarafa doğru Jack Grealish orada müthiş bir vuruş, dışarı gidiyor. Jack Grealish. Kaleye ulaştı bir Jack Grealish. Gole çok yaklaştı. Diren FC. İşte gole yaklaştı an. Şimdi Jack Grealish. Aldı şimdi topu. Jack Grealish'e bıraktı. Jack Grealish son anda müdahale. Şimdi Jack Grealish. Jack Grealish arkadaşlar, kanalda abone olup video like etmeyi unutmayın. Bunu her seferinde söylüyoruz. Aslında orada da yazıyor, video like atıp kanala abone olursunuz. Kulekas, Santos. Offside.
Kukas. Jack Grealish. Santos. Jack sonra neyse. Santos. Santos. Quaresma. Quaresma gidiyor. Oradan Saro'yu bıraktı. Saro. Saro. Aldı şimdi topu. Bıraktı. Abi oynayamıyoruz ki ya. Santos. Santos. Bıraktı. Jack Grealish'e müthiş bir pas. Jack Grealish'ten önce salonda kaleci. Şimdi bak. Makete. İlk yarı bitti. 0-0 ilk yarı. Jack Grealish. Şimdi Damakne. Alamadık topu. Şimdi Makete. Yine alamadık. Williams. Alamadık. Lekeri. Oger. Williams. Santos. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish. Santos'u müthiş bıraktı. Santos. Santos şimdi. Santos kaçtı. Santos. Aldı topu. Bıraktı. Kukas kaleci. Çok çok kötü vurdu şu Kukas. Kalecide kaldı top. Jack Grealish. Jack. Jack. Grealish. Çalımları attı ama geçemedi bir kere rakibine. Son anda topa müdahale dedi hakem. Şimdi Makiata. Jack Grealish'e bıraktı. Jack Grealish korner. Jack Grealish vurdu korner. Şimdi Jack Grealish yaptı ortayı. Santos kafa dışarı gidiyor. Santos. Gole çok yaklaştı yine Diren FC. Taç. Taç Diren FC'nin. Şimdi Berk bıraktı. Kulakas. Şimdi aldı topu. Jack Grealish. Santos'u gördü. Santos. Santos. Jack Grealish. Santos.
Santos aldı topu şimdi. Demek o Jack Grealish. Jack Grealish aldı önüne. Jack Grealish gidiyor. Jack Grealish. Jack Grealish gidiyor. Jack Grealish. 1-0. Jack Grealish attı 1-0 sayın seyirciler. Jack Grealish attı. Skor 1-0. Bu arada arkadaşlar ben de hakemlik yapacağım. Siz de izleyin. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi bıraktı. Moreira serbest vuruş. Mekner. Orada kafaya vuran isim Mekner. Bir vuruş dışarı gidiyor. Gole çok yaklaştı. Bir olmasa çok yaklaştılar. Gole çok yaklaştı yine ev sahibi takım. Teknoid. Bıraktı. Şimdi Santos'a gelmedi top. Busquets. Darbak. Darbak gidiyor. Darbak'tan önce son anda müdahale. Şimdi bıraktı. İkinci yarı bitti. 1-0 Diren FC yeniyor. Jack Grealish maçın adamı oluyor. Evet arkadaşlar, Jack Grealish maçın adamı. Evet. Maç bitti. Gördüğünüz üzere Diren FC 1-0 yeniyor. Özelleştireceğiz şimdi takımı. Logo. Manchester City yapacağım. Onayla, onayla, tamam. Bakalım. Evet arkadaşlar, yaptığı takımı Ayşe'yi. Şimdi Manchester City Flamengo'ya karşı. Bir maç daha yapıyoruz, ondan sonra bir maçta ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdi Jack Grealish. Jack Grealish. Alamadı topu. Santos. Colompiato aldı. Santos. Santos. Bıraktı Jack Grealish'e. Jack Grealish'ten Ricardi. <coughs> Mkhitaryan, Santos. Jack Grealish. Jack Grealish aldı topu. Jack Grealish.
Williams. Williams aldı. Williams bıraktı. Jack Grealish. Şimdi Jack Grealish aldı önüne. Jack Grealish. Jack bıraktı. Ay vurdu, dışarı attı. Şimdi yükselttiler topu. Biz kafa vurduk orada. Jack Grealish bıraktı Santos'a. Santos. Santos gidiyor. Santos topu ağlarda mı? Hayır. Dışarı gidiyor. Santos. Adrian Santos. Gole çok yaklaştı Manchester City. Junior yükseltti şimdi topu. Orada ben varım diyor. Santos. Santos. Santos offside. <coughs> Offside'e yakalandı arkadaşlar Santos. Şimdi Makiate. Makiate, Jack Grealish. Bıraktı Santos'a. Santos. Santos gidiyor. Santos. Santos. Korner. Jack Grealish yaptı ortayı. Santos bir kafa ve gol. Santos 1-0 Manchester City önde. Santos attı 1-0. Adrian Santos attı 1-0 öne geçti Manchester City. Şimdi Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish'ten önce son anda müdahale. Hayır hayır hayır. Milan atacak mı? At, vurdu ve gol. Milan attı. Premier 1-1 yapıyor. McNair. McNair yaptı. Jack Grealish'i bıraktı ama sonra son anda müdahale. Klukas. Pele. Teknakoti. Yükseltti. İlk yarı bitti. Williams. Kulekas. Kulekas. Aldı şimdi topu. Kulekas bıraktı. Son anda müdahale. Ya Santos. Santos. Jack Grealish neredesin dedi. Jack Grealish atamadı topu. Şimdi Santos yine. Santos. Çok baskılı oynadı Manchester City.
Şimdi aldı topu. Jack Grealish'e bıraktı. Jack Grealish. Jack. Klekas. Balk. Klekas. Yanlış yere attık ya yanlışlıkla. Neyse. Jack Grealish. Şimdi aldı topu Jack Grealish. Bıraktı Santos'a. Santos. Santos gidiyor. Santos. Alamadık yine topu. Top kayıpları çok. Arkadaşlar çok zor ya. Jack Grealish. Bıraktı. Santos. Pele. Jack Grealish. Bıraktı Santos'a. Santos koşuyor. Santos topa yetişmek için koşuyor ama yeterli değil. Yeterliymiş, tamam. Santos. Santos dışarı gidiyor. Santos. Evet arkadaşlar, değişikliklerimizi gerçekleştirdik. Şimdi Hull. <coughs> Hull. Hull alamadı topu. Hull. Koşuyor Hull almak için ama alamadı topu. Şimdi Brown. Aldı topu. Brown bıraktı. 90 dakikanın sonu dedi hakem. Giovanni Wright. Şimdi Levery. Brown. Bıraktı. Giovanni. Hull. Hull'a gönderdi. Hull gidiyor. Hull. Hull ceza sahasında. Hull. Vuruş sağında kaleci. İkinci hamle top dışarıda. Şimdi Brown. Wright. Giovanni. Hull. Hull top ağlarda 2-1. 2-1 Manchester City önde. Jake Hull. Jake Hull attı 2-1. Manchester City öne geçiyor.
Serbest vuruş. Sarı kart Brown. İlk yarı bitti. Şimdi Brown, Duffy, Brown. Williams. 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 Yine alamadı topu. Şimdi Williams koşuyor almak için ama olmuyor. Balk. Korner. Hull. Balk. Şimdi orada alamadı. Şimdi Balk. Balk. Yükseltti topu. Orada saniye son anda müdahale. Korner. Artı bir daha oynanacak arkadaşlar. Sonra maç bitecek. Kafa dışarı gidiyor. 2-1. Manchester City önde. Ve ikinci yarı bitti. 2-1 yendik. Arkadaşlar bol gollü bir maç oldu. 2-1 oldu ama olsun. Bronz kupayı kazandık arkadaşlar. Lider tablosuna bakalım. Lider tablosu. Bir dakika. Birinciyiz arkadaşlar. Burada kaçıncıyız? Dördüncüyüz arkadaşlar. Olsun. Burada birinciyiz. Orada dördüncüyüz. Olsun arkadaşlar. Ne olacak? Olsun arkadaşlar. Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.